Hoş geldiniz. Next.js on üç projesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, kısa bir süre önce Next.js on üç versiyonunu yayınladı. Şu an ben bu projeyi hazırladığım süreçte hala beta version yürürlükte. Henüz stabil e, versiyon yayınlanmadı. Fakat e, ben de bu süreçte sizlerin Next.js on üç ile gelen en yeni özellikleri öğrenebilmeniz için basit, güzel bir proje ile sizlere bunu anlatmayı düşündüm. Arkadaşlar, projemiz bir öğrenci kayıt sistemi projesidir. Projemizin sol tarafında bir sidebar bulunuyor. Bu sidebar'da şuradaki New Student düğmesine tıkladığımızda yeni öğrenci kaydı yapabileceğimiz bir form karşımıza geliyor. Sidebar'da aşağıda Student sekmesine tıkladığımızda tüm öğrencileri görüntüleyebileceğimiz bir düğme var. Buna tıkladığımızda bütün öğrencileri görüntüleyebiliyoruz. Öğrencilerin bulunduğu alan içerisinde şuradaki search bar ile öğrenci araması yapabiliriz. Örneğin şu şekilde yazdığımızda mevcut bu öğrenciye ulaşabiliyoruz. Tekrar sildiğimizde de bütün öğrenciler tekrar karşımıza geliyor. Sidebar'da alt alta e, farklı departmanlar var. Her departman içerisinde o departmanda okuyan öğrenci görüntülenmektedir. Örneğin onuncu departmana tıkladığımızda hem departmandaki tüm öğrencileri bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Öğrencilerin üzerine, isimlerine tıkladığımızda da direkt öğrencinin profil sayfasına gidiyoruz. Aynı şekilde buradaki resimleri de tıkladığımızda yine öğrencinin ilgili profil sayfasını görüntüleyebilmekteyiz. Profil sayfasında öğrencilerin hem bilgilerini update etme imkanına sahibiz hem de öğrenci bilgisini silebiliriz. Örneğin bu öğrencinin profil resmini değiştirmek için şuraya çift tıklayıp buraya yeni bir resim U R L'si yapıştırıp update dediğimizde öğrenci bilgisinin update edildiği bilgisi bize geliyor. Tamam dediğimde herhangi bir sayfayı yenileme işlemi olmadan hem buradaki resmimiz değişiyor hem de burada eğer öğrencinin ismini değiştirmişsek burada da öğrenci isminin değiştiğini görebiliyoruz. Tekrar şu alanları kapatıyorum. Arkadaşlar, projemiz bu şekilde. Projemizin frontend tarafında belirttiğim gibi Next.js on üçün e, en yeni özelliklerini kullanacağız. A P I tarafında yine Next.js on üçü kullanacağız. Veri tabanı tarafında ise MongoDB'yi kullanıyor olacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden projemizi oluşturmaya başlayalım.